Arif, İlker, Erhan, Fikret'ten sıyrılma çabasında Tanju ceza alanında ama İlker daha evvel başarılı. İlyas'ın vuruşunda top dışarıda. Köşe atışını Arif kullandı. İlker, Cüneyt ve kaleci yine başarılı. Sarıyer atağı Selçuk, Erdal, Sercan, vuruş top dışarıda. Simovic, Arif, Erdoğan topu ceza alanının dışına çıkarıyor. Selçuk, Selçuk, müsait pozisyon ancak pozisyonunu kaybediyor. Orta ceza alanına Tanju'nun kafa vuruşu top ağlarda. Ancak pozisyon offside gerekçesiyle gol olarak değer kazanmıyor. Tekrar seyrediyoruz. Kale alanı içerisinde Mirsat'ın pozisyonunu yan hakem Hüseyin Su bayrağını kaldırarak offside olarak değerlendiriyor. Hakem Yüksel Okçuoğlu yardımcısı Hüseyin Su'yla konuşuyor. Ve daha sonra offside'den doğan endirekt serbest atış kararı veriyor. İlk 45 dakika 0-0 berabere sona eriyor. İkinci yarı Sarıyer atağı Sercan, İsmail ve son anda Simovic. Bu pozisyonda da hakem Simovic'e yapılan hareketi faul olarak değerlendiriyor. Pozisyon tekrar ekranlarınızda. Tanju ve İlker. Tanju. Bu pozisyonda da Galatasaraylı futbolcular penaltı itirazında bulunuyorlar. Tanju, Mirsat, sonuç yok. Engin, vuruş Simovic. Daha sonraki pozisyondan da Fikret yararlanamıyor. Görüntüde Fikret. Galatasaray atağı Savaş. Bu pozisyondan da sonuç gelmiyor. Dakika 76. Atak yapan takım Sarıyer. Sercan Semih'ten sıyrılıyor. Simovic kalesini terk etmiş durumda. Boşta kalan top Erdal, dakika 76 ve 1-0 önde Sarıyer.
Golü tekrar seyrediyoruz. Tribünlerdeki yaklaşık 40 bin seyircinin büyük bir bölümünde Sarıyerli taraftarlar oluşturuyor ve 80. dakikada Galatasaray Erhan'ın attığı golle eşitliği sağlıyor. Serbest atış, Cüneyt'in kafa pası ve Erhan'ın vuruşuyla Galatasaray 1, Sarıyer 1. Bu aynı zamanda karşılaşmanın skoru.